Tatlıya dönüyoruz. Dolmamız anne dolması pişerken sevgili seyirciler. İçi fındıkla ya da bademle doldurabilirsiniz sevgili seyirciler. Ama üzerinde ortadan ikiye kesilmiş kayısılar batırılmış olacak. Kayısılar böyle batıyor derinlemesine.
Ah Allah.
Tatlının üzerinde turta oluyor ama dolgulu bir turta olacak. Malzeme listemizi bir ekrana düşürelim arkadaşlar. Ondan sonra görüntüyü inşallah yakalayacak arkadaşlarımız. Siz çok güzel okuyorsunuz Duygu Hanım.
Evet.
Bugün bu görev benim oldu.
Buyurun efendim.
2 su bardağı un, 1 yumurta, 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 çorba kaşığı suyumuz var. Ve bunu Sümer Bey yapacak.
Buyurun efendim. Neyi?
<laughs> Tatlıyı.
Kayısıyı yemesini mi? Evet.
<laughs> Efendim? Dolgusu içinde 2 su bardağı toz fındık, 2 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya kullanacağız. Bakalım, ben de çok merak ediyorum tatlımızı. Ben artık yeme kısmında olacağım, değil mi?
Kesinlikle.
Size yaptıralım mı tatlıyı?
Kesinlikle. Kesinlikle ama kandıracaksınız kendinizi değil mi?
<laughs> Kandıracak gibi böyle yiyormuş gibi yapacağım ben.
Siz yiyormuş gibi yapacaksınız. Ya böyle ağzınıza götüreceksiniz de yutmayacaksınız falan.
Bütün herkesi. Aynen. Ama tadacağım, içimde kalmayacak.
Ha öyle mi?
Ben de tadacağım ama çok yemeyeceğim.
Ha iyi tamam.
Porsiyon.
Fotoğraf hazır mı
Vallahi bir görelim.
Aa, hazır mı?
arkadaşlar?
Evet.
İkram edeceğim. Şimdi sevgili seyirciler, tatlıda ne var? 2 su bardağı fazla değil. Yani böyle 3-4 su bardağı gibi filan 10 değil. Sadece 2 su bardağı onu karıştırma kabının içerisine döktük. Ortasını şimdi Duygu Hanım bir havuz açacaklar. Buyurun efendim. Havuzumuzu açalım. Sonrasında havuzun içerisine sevgili seyirciler biliyorsunuz aklandı, paklandı, sağlıklı olduğu ortaya çıktı tereyağı.
Tereyağı.
Koydum. Ne kadar? 100 gram. Efendim bir tane buraya yumurta kıracağım. Bir yumurta.
Oh.
Buraya bir çay kaşığı kabartma tozu. Sonrasında efendim hemen açıyorum. Doğal vanilya çekiyorum buraya bak.
Ay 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 ay.
Üzerinde de hamurunda da vanilya olsun istiyorum aroması.
Ay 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 ay.
Bu siyahlar nedir, karabiber mi çekiyorsun diyebilir seyircilerimiz. Bakın görüyorsunuz, bunlar orijinal vanilya çubuğu. Yani beyazlatılmamış doğal haliyle.
Doğal haliyle.
Bu tarz üretim yapılması benim çok hoşuma gitti çünkü. Şimdi sonrasında toz şekerini veriyorum.
Peki Oktay'cığım şu toz şekeri dökerken hemen bir şey soracağım.
Buyur abi, hemen sor abi.
Bunu tatlandırıcıyla yapma imkanı var mı?
Abi
Diyet yani yapanlara.
gelen uzmanların söylediklerine göre söylüyorum.
Evet.
Tatlandırıcılarla kendinizi kandırmayın dediler. Ben demedim.
Aa.
Ben onların yalancısıyım diyor.
Dediler.
Allah Allah.
<laughs>
Ben de öncesinden böyle tatlandırıcıyla falan meseleyi çözebilir miyim hep düşüncesiydi. Sonra duyunca tatlandırıcılardan çıktım abi.
O zaman tatlıyı hiç yiyemeyeceğiz tatlandırıcı da olmuyorsa.
İşte o az
Az.
Az.
tadacağız. Yine
Ha, anladım.
Orijinal böyle şekerler.
aynı şeye geldik yani.
Aynı şeye
Mahrum
Şimdi
geldik.
bırakmayacağız ama tadacağız.
efendim Duygu Hanım hazır mısınız efendim?
Hazırım efendim.
Şimdi şöyle bir çalışma yapacağız efendim.
Hı.
Hangi sağ mı çalışıyorsun, sol mu çalışıyorsun?
Sola.
Tamam, önce sol parmaklarınızı biraz çalıştırın böyle. Niye böyle yapıyoruz onu da söyleyelim.
Aha.
Buraya biraz yeni taze kan gönderiyoruz.
Ama o sadece kan orada zaten var. Solakmış.
O zaten oradan solak olmak çok...
Öyle mi? Solda devamlı taze var değil mi?
Solak tabii.
Ha, kalp tarafında olduğu için.
Mesela sağla yazanlarda gerekli.
Evet. Ha, ısınmasını.
Ama solla yazanlarda devamlı kan var.
Ha, o zaman tamam. O zaman ısındırmayın
Zaten özellik o,
O zaman ısınmadık.
efendim. O zaman şöyle
özellik o.
Bitirmedik.
elinizi biraz şöyle dar tutuyor ve tereyağını yakalıyorsunuz efendim.
Yakaladık efendim.
Bir haber geldi.
Aa canım benim.
Oo.
Kenan Işık abimiz gözlerini açmış mı?
Çok şükür.
Evet efendim,
İnşallah doğru olsun.
Aa canım benim. İnşallah, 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 inşallah.
inşallah diyoruz. Allah şifalar versin.
Allah.
Karıştırıyorum.
Kenan Işık abimize.
Karıştırıyorum.
Yavaş yavaş. Önce tereyağını eritin.
Allah yardımcısı olsun.
Erisin. Amin. Amin. Çünkü sağlık en değerli.
En önemli, en önemli şey.
En önemlisi yani sağlığımız olmadan hiçbir şey olmuyor. Hasta olan bütün dostlarımıza, seyircilerimize Rabbimizden şifa
Amin.
Şifalar dileyelim inşallah.
diliyoruz. Sağlıklarına bir an önce kavuşsunlar inşallah. Hani her şey insanlar konuşa konuşa anlaşıyorlar.
Değil mi ki onları? Yardım edeyim mi?
İnşallah anlaşma olur diyoruz. <laughs> Sevgili seyirciler, şimdi efendim kayısılar pazardan alındı. Ortadan ikiye yarılıyor.
Oh!
Burada içinde toz fındık, şeker, yumurta, vanilya ile birlikte buluşturuldu. Bir dolgu harcı ortaya çıkartıldı. Şimdi dolgu harcımız ortaya çıkartıldıktan sonra üzerine de yarım kayısı diziyorum. Bir bardak şekerin tamamını buraya dökmedim. Birazını ayırdım. Üzerine de şekerini serpeceğim. Fırına gönderiyorum. Ama şimdi reklama gitmemiz lazım. Konu. Fırından efendim çok özel, çok orijinal bir tatlı çıkıyor.
Allah Allah! Allah Allah!
Geliyorum Murat'ım, gel, sevgiyle gel diyor.
Ay!
Bana doğru gel diyor.
Malatya'ya bak ne hale geldi.
Böyle.
Malatya'ya selam olsun.
Malatya'ya.
Malatya'dan geliyor.
Muhteşem oldu gerçekten.
Bu sene de Malatya'da kayısılar yandı. Evet.
Bu sene evet çok
Yandı, evet.
Maalesef.
üzgünüz o konuda.
Evet.